Evet arkadaşlar, Kuşadası Davutlar'dayız. Bu tek müstakil örnek evimiz fiyatı dört milyon iki yüz elli bin Türk lirasıdır. dört milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Evin bu bahçe tarafındaki görselini göstereceğiz. Sonra giriş tarafı, otopark tarafını da göstereceğiz. Daha önce fiyatlar değişik gelebilir. Son güncel fiyatı dört milyon iki yüz elli bin Türk lirasıdır. Yerinde görmeden, güncel fiyatı test etmeden ya da teyit etmeden, affedersiniz, bir şeye karar vermeyin, yol almayın derim değerli arkadaşlar. Didim'de, işte Kuşadası'nda, zaman zaman Bodrum'da paylaşımlar yapıyorum. Evin önünde bakın bahçe gayet de geniş. Gayet geniş bahçemiz var. Bakın bahçe gayet geniş. Artı bir de ora özetlendiyse burada da geniş bir alan var. Onu da özetleyeceğiz. İleride havuz var. Havuzda arkadaşlar çalışıyor. Şu anda inşaat halinde devam ediliyor. Bu örnektir. Buraya da bir tane çiçeklik yapmışlar. Can, burada bir göster. Bu da çok güzel. Böyle geniş bir bahçemiz var. Tek başına müstakil, modern, biraz daha hani biraz klasiği andırıyor. Değişik bir mimari tasarımı var. Şimdi evin diğer tarafını gösterelim. Evet arkadaşlar, artık bilmem evin o tarafı mı güzel, bu tarafı mı güzel. Bura yol tarafı. Burada böyle sütunlar yapmışlar. Bu kapımız. Bu evet kapımız bu. Çelik kapımız. Bu iki tane sütun var. Evin efendime söyleyeyim girişinden önce böyle bir peyzaj yapılmış. Ee, otomatik sulama sistemi var. Evet, otomatik sulama sistemi var. Araç da gidiyor. Burası da araç park yeri. Tabii bundan sonra terbiye olacak. Buralara duvarlar muvarlar gelecek. O ayrı bir şey. Bir araçlık park yerimiz de burada. Bir palmiye ağacımız burada. Bakın çiçekler de gayet güzel yapılmış. Otomatik sulama sistemi var. dört milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Peyzajı bir daha gösterelim. Bir daha geleceğim. Bu tarafı da göster. Bu sütunlar çok güzel olmuş. Burada koruma amaçlı inşaat alanıdır diye bir şeyler önlem almaya çalışmışlar. Burada işte çekme mesafesinde bir bahçemiz burada var ama ön taraftaki bahçenin tadından doyum olmaz. Bu sütunların arasında bir daha mini bir ağacımız var. Burada granitler, ortaya da değişik böyle insanın ruhunu hoş tutacak atmosferde, o görselde bir şeyler, taşlar yapmışlar. Ve gel şurada bir, bir depo gibi bir şey var. Ayağın buna takılmasın Can. Ayağın taşa değmesin. Evet, geldik, geldik, geldik. Bu alanda değerli arkadaşlar ısı pompası için yapmışlar. Giderler de burada. İşte ısı pompası için gerekli bir şeyler var. Ve sevgili Can gel buraya. Gel. Gel sevgili Can. Buraya da tadından doyum olmaz bir alan. Tadından doyum olmaz bir alan. Tamamen izolasyonlu. Burada hayat çok güzel geçer. Bunlar da demir. Yani öyle başka bir şeyden değil. Çok da sağlam demirler. Ayakları da var. İşte granitler de yerinde. Ortada değişik ufak değişik e, fayanslar yapmışlar. Çiniler yapmışlar. Ve burada değerli arkadaşlar bu olukta, evet Emre, bu oluğu niye yapmışlar?
Bu oluk da yıkama falan olduğu zaman çok güzel düşünmüşler. Evet, güzel düşünmüşler. Burada yıkama olduğu zaman oraya da gider koymuşlar. Daha çok iyi. Çünkü buranın suyu bahçeye gitmesin. Çok yerinde bir şey yapmışlar. Bakın özellikle çok hoşuma gitti. Yani buradan yıkıyorsunuz ya, su bahçeye gidiyor, kirletiyor, bir şey yapıyor. Oranın sulama sistemi otomatik. Burada yıkama suyu, çünkü deterjan falan olur ya, bitkilere zarar verir. Çok iyi düşünmüşler. Değerli arkadaşlar, onu da öyle yapmışlar. Ve Can geç buraya, geç benim yerime, geç arkamdan. Geç geç, tam beni takip et. Buraya da, buraya da orayı göstermiştik. Bakın değişik bir mimarımız çalışmış, sağ olsun mimarın eline sağlık. Burada güzel, bu renkler de güzel. Bakın sağlam, bunlar söve, köpük falan değil. Ee, geldik, bu aplikler de beyaz. İşte oval bir şeyler tekrar yapmışlar. Bakayım, evet gayet de sağlam, güzel. Ve şimdi sevgili Can, bence çelik kapıdan girelim. Çelik kapıdan girelim. Çelik kapıdan yavaş yavaş girelim. Evet, burası mutfağımız sevgili arkadaşlar. Mutfağımız burada. Ve gel Can, gel. Dekorları çok güzel. Buraya da sanki bir kapı daha yapmışlar ama o kapı değil ki, o neyin nesi. Yani o görseli bir dakika. Evet. Sanki iki kapı varmış gibi buraya da bir dekor yapmışlar. Değerli arkadaşlar, eve merhaba dedik ve geldik evimize. Gel Can, ben bu şeyi kapatayım. Girer girmez yüzünü buraya çevir. Burası merdiven kovasını kimi der ki ya böyle ferah olur. Adam bilmez mi buraya bir daha büyük bir oda yapsın. Ama bu görseli kazandırmak için mimar arsaya kıymış. Bu alanı böyle galeri boşluğu gibi yapmış yani. Buraya bir de avize takıldığını düşünün. Çok hoş. Çelik kapımızı kapattık. Burada neyse önce salonu göster, ayak yolunu gösteririz. Geç arkaya. Örnek evdir arkadaşlar. Burada bir oturma grubu var. Bakın üç kişilik burada var. üç kişilik burada. T V ünitemiz karşıda. Panjurları var. Perdeleri takılmış. Evet, perdeleri takılmış. Tatlı, şirin bir ev. dört milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Bu evimiz dört milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Söz konusu evimizin fiyatı. Evet, burada geliyor musun Can? Gel mutfağı göstereyim, çıkınca bir daha gösterirsin. Burası da işte mutfak ya, mutfağın önünde de böyle bir alan var. Gayet de güzel. Umarım her şeyin en güzeli bizim insanların olur. Ve döndük, mutfağımız ayrı gibi duruyor. Ayrı olmasa da ayrı gibi duruyor. Burada şişman bir buzdolabı var. Şişman buzdolabı derken büyük bir buzdolabı için düşünülmüş. İşte mutfaklar kaliteli. Kapakları görüyorsunuz. İçinde terekler, raflar. Evet, döndük. Mikrodalgamız burada.
Mikrodalgamız burada. Burası bulaşık, evye. Ocağımız burası, dablumbaz da burada. Buradan da buraya çıkılıyor. Buraya da ufak bir, bir şey daha koymuşlar. Ve burada yemek masası diyebiliriz. İşte salon buradan ibaret. Salon bundan ibaret. Ve Can gel. Bu firma temiz, güzel işler yapıyor. Bu kapıdan girer girmez burada büyük bir ev, büyük bir çeşme yeri yapmışlar. İşte bunlar da güzel. Asma tavaları gördünüz. Kapılar da böyle klozete, kapının arkasında. Kapılar da kaliteli. Bunlar evet duvar kağıdı. Merdiven rahat, yorucu değil. Bu perfojeler kapıların renkleriyle uyumlu olmuş. Mermerler de taşların renkleriyle uyumlu olmuş. Ve yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Gel Can, gel babam. Gel, gel. Şimdi o tarafa geç. Bir merdiven kovasını böyle galeri boşluğu gibi ya, koridoru özetleyelim, sonra odaları özetleriz. Sevgili arkadaşlar bakın, zemin üstü birinci kata çıktık. Altta salon, mutfak vardı. İşte dediğim zengin alan bu. Bakın birçok alan merdiven kovasına bırakmışlar. İyi yapmışlar. Çok hoş. Evi çok zengin gösteriyor ve güzel. Orayı gösterdik. Şimdi geldik, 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 geldik. Yatak odası. O bunun içindeki banyo gayet büyükmüş. Bu birinci odamız yatak odası, ebeveyn banyolu. Önünde ufak bir balkon var. Balkonda ne güzel güneşi izliyor. Güneşe şiir söylüyor. Güneş ona şiir söylüyor. Değerli arkadaşlar işte çift kişilik yatağımız burada. Karşıda gardırobumuz var. Evet, gardırop. Ne büyük bir gardıropmuş bu. Değerli arkadaşlar işte bu da gardırobumuz. Gardırop. Evet. Büyük. Gayet de güzel. Bir bakayım. Ha, bunlar da amasörlü bakın. Gerçi eşyasız satılıktır bu. Örnek evdir. Ve geldik. Değerli arkadaşlar bu da banyomuz. Allah Allah. Bu banyo. Gel Can, burayı bir gösterir misin? Sevgili arkadaşlar bu ev böyle de açılıyor üstten bakın. Ama üstte açmanız yeterlidir. Panjuru da var. Panjuru da var. Güzel düşünmüşler. Evet bakın böyle de açılıyor. Bunlar ahşap deseni granitler. Üstü başka bir duvar kağıdı gibi bir şey. Muhtemelen bunlar suya dayanıklıdır. Bu böyle. Bu duşakabinimiz. Buraya bir saksı da koymuşlar. Klozet, Hilton, ayna seti, spotlar, pencereler bir, iki, üç. Böyle dışında estetiklik olsun diye yapmışlar. Ve birinci odamızı sunmaya çalıştık, özetlemeye çalıştık. Şimdi gelelim ikinci oda.
İkinci odamız da bu. Sevgili arkadaşlar, ikinci odamız da bu. Evet, bir çocuk yatağı burada, bir tane burada. Pencere, perdeler. Burada da bir ne var? Bir tane dolap daha var. Evet, bir dolabımız var. Bu dolap nasıl açılıyor? Ha, böyle mi? Bu kulpu mulpu takılmayacak mı Emre bunun? Evet. Kulpları muhtemelen takılacak. Yani yoksa böyle bak ben şey yapıyorum. Kulpları henüz takılmamış. Çünkü bize dediler ki yarım saat sonra gelin çekin dediler. Mobilyacı eşya döşeyecek. Biz de biraz çabuk geldik herhalde. Sevgili arkadaşlar, bu da üçüncü yatak odası. Evet bakın. Bu da çift kişilik. Çift denilebilir mi? Evet. Bu da üçüncü yatak odası. Aplikleri görüyorsunuz. Perdeler burada. Ve burası ne? Bir gardırop daha var. Buraya televizyon mu konulur? Ne konulacaksa. Burası da böyle. Kalorifer tesisatının altyapısı var. Isı pompasının dışarıda görüntüsünü size yerini sunduk. Başka da ekleyeceğimiz bir şey yok. Ev bu. Ha, banyo var. Can banyo. Bu da evin evin burada bir şey daha var Can. Evet, burada kulplar takılmamış. Ee, sevgili arkadaşlar, yine Hilton dolap, duşakabin, penceresi yine güzel. Ve burada nasıl yapalım Can? Geç duşakabin içine. Geç duşakabin içine ya da geçme. Evet, bu da klozet. Burada bir dolap daha var da bunun kapağı henüz takılmamış. İşte kapak takılacak ya, ben açamıyorum. Tırnak da yok bizde. Kesiyoruz. Kapıların arkasında böyle bir şey daha yapmışlar. Duvara muvara değmesin. Ve burayı da özetledik. dört milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Daha önce fiyat şöyleydi böyleydi. Onu bilmiyoruz. Güzel ev. Şu anda bize denilen fiyat budur. Diğer fiyatlara itibar etmeyin. Yerinde görmeden de karar vermeyin. Gelin biz de size e, önden arkadan birimiz gideriz. Öyle yol alırız. Saygılarımla iyi günler diliyorum.